Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Nasılsınız?
Şahane.
Bayağı iyiyiz.
Ramazan gelmiş, hoş gelmiş.
Hey hey.
Huzur ayı.
Ramazan ayının ilk günündeyiz. Sizleri aç aç ayakta bekletmemek için açılışı burada yapmak istedik.
Teşekkürler. Kapıyı kapattığınız için çok teşekkür ederiz.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Pendik. Ben Pendik'teyim.
Kafası karıştı.
Hep böyle olur.
Hep böyle yapıyor.
Hep böyle olur. Olduğu yeri bilmez,
Pendik'i çok seviyorum.
Aklım benim Pendik'te kaldı.
vücudunu bilmez. <laughs>
Sen kendini bilmiyorsun, onu ne yapacağız?
Yok yok, ben senin aklının nerede kaldığını biliyorum. Senin aklın Emel'in hediyesinde.
Kesin.
Hemen geliyorum.
Ay yine mi bana hediye geldi? Hediyelerce. Ramazan'ın ilk günü bile hediye almışlar bana.
Emel teyze, Emel teyze istediğin soğanları al.
Umut Bey veremedi sana ama biz aldık canım.
Teyzem, ver elini öpeyim.
Kız teyze diyorsun ama sen benden büyüksün neredeyse.
Ver elini öpeyim.
Baksana çap olarak.
Elini ben de öpebilir miyim? Ne olur.
Öp yavrum.
Harçlık yok mu?
Öp, güzel.
Ramazan'da ilk gün harçlık yok mu?
Ama bugün bayram değil ki.
Büyüklerin elleri öpülür. Büyüklerin Ramazan'da eli öpülür.
Arkadaşlar size çok güzel yemek yapacağım akşam. Harika bir yemek yapacağım.
Evet, ana yemek benle Emel'de.
Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Patates soğan.
Ana yemekler Betül'le bende.
Patlıcan.
Bu poşettekiler ne böyle hanımlar?
Dün Emel şimdi hani Umut Bey patates soğan diyordu ya. Sonra Emel böyle yaptı Umut Bey'e. Tabii ki Emel bir anda kendi yaşına bürünüp böyle yaptı. <laughs> Ver çocuğum dedi. Teyzene 5 kilo.
Biz de yemedik, içmedik.
Espriyi bile anlayamayan
Gittik, soğan bulduk, patates bulduk ve getirdik.
Ferdanur ve Suyun hediyelerini beğendin mi Emel?
Her zaman gibi çok güzel bir hediye vermişler bana. Sağ olsunlar.
Emel yarın patates tarlası alıyor.
En hoşuma giden en hoşuma giden kısmı elimi öpmeleri oldu.
Telefon alabilir miyim? Erkan abiyi arayacağım.
Tabii ki bir lady'nin eli her zaman öpülür.
Hayır, büyüğümüzün eli tabii ki de
Ama o böyle öpeyim. Bak bu böyle değil.
Sen karışma.
öpeceğiz yani.
Alnımıza koymayız ama.
Öp, öp,
Gösterebilir miyim? Bak.
Ramazan Ramazan'a o.
Lady'nin eli böyle öpülüyor.
öp.
Ama
Öp kız. Tamam, teşekkür ederim. Çok
seninkini başına
Ama senin elini alnıma
Tamam.
koydular.
koydum.
Ben de
Fark edersen.
Ben öyle kabul ediyorum.
El öpmek her zaman saygı ifadesidir Emel. Artık konumuza dönelim isterseniz. Bugünün konseptini biliyor musunuz?
İlk iftar yemeği şıklığı.
İlk iftar yemeği.
Bakalım bu sürprizden sonra Su ve Ferda'ya kaç kaşık yemek gidecek?
Şıklı.
Oo.
İlk iftar yemeği şıklığı için bütçeniz tam olarak 500 TL. Ümraniye'deki 2 saatlik alışveriş süreniz başladı hanımlar. Günaydın Emel.
Günaydın, günaydın. Tüm dünyaya sevgiler gönderiyorum. Bugün 11 ayın sultanı Ramazan'ın ilk günü. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun.
Ramazan dolayısıyla Ferdanur ve Suyun gelip elini öpmelerine ne diyorsun peki?
Ya sonuçta aramızda ben 32 yaşındayım, onlar 25-26 yaşında, bir türlü büyüyemediler. Ben Su'yu tanıdığımdan beri 22 yaşında mesela. Hani neredeyse 1,5 sene geçti, hala büyüyemedi dış ses. Tabii ki yani büyük olarak elimi öptüler ama bir lady gibi. Yani bir teyze gibi değil. Çünkü zaten benim yeğenim var, onları yeğen olarak kabul etmiyorum. O yüzden alışık onlar benim elimi öpmeyi, çantamı taşımayı biliyorsun. Seyirci de biliyor yani.
Daha fazla ıslanmadan mağazaya girelim mi?
Dolu mu yağıyor, sulu kar mı yağıyor? Dış ses, ben anlamadım ya. İstanbul çok soğuk.
Ramazan Bereketiyle geldi.
Ramazan her zaman zaten bereketiyle gelir. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Amin. Bugün de güzel bir kombin yapıp şu kızları patı patı dökmek istiyorum.
Günaydın Betül.
Ramazan'ın ilk günü, Ramazan gelmiş, hoş gelmiş, evlerimize huzur gelmiş. Ramazan ayı herkese mübarek olsun. Bugünkü konseptimiz Ramazan'ın ilk günü, ilk yemeğine gidiyoruz. Neredeyim? Sözüm ona ben evliymişim. Kayınvalidem, benim ailem hep beraber yemek organizasyonu yapmışız. Yemeğe gidiyoruz. Yemekte olacak şeyler meftüne.
Meftüne nedir Betül?
Meftüne yemek ismi. Ekşili olur. Patlıcan, biber, domates, pilav, fırında tavuk, çorba, yayla çorbası. Sonra çiğ köfte. Olmazsa olmaz çiğ köftemiz tabii ki masada var. Hurmamız, zeytinimiz, salatamız, tatlı olarak da güllacımız var. Bir de pilavımız var. Bu yemek evde.
Kimin evinde peki bu yemek?
Bizim kendi şahsi evimizde.
Alışveriş için hazır mısın?
Çok hazırım, çok soğuk. Bugün mont da almamışım yanıma. Kaldım böyle dımdızlak.
Başlayalım o halde.
Gidelim.
Günaydın Ferda Nur.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
Bu havaya rağmen inanılmaz iyiyim bugün. Kolyeye doğru gittiğim bir hafta oluyor çünkü. Asla hırsımdan bir şey kaybetmiyorum.
Tam puan iddiasından bir puan eksik aldın. Bu durum senin modunu düşürür mü?
Dün tam puan iddiasından yalnızca bir puanla düştüm. Bu beni tabii ki de yıldırmaz. Zaten benim amacım boş iddialarla uğraşıp boş şeyler kazanmak değil. Ben şampiyonluğa ve kolyeye oynuyorum. Kızlar iddiada yarışsınlar. Ben emin adımlarla kolyeye ve şampiyonluğa yürüyorum.
Hazırsan başlayalım mı?
Bugün çok full enerji bir şekilde hazırım dış ses. Alışverişe başlayabiliriz.
Günaydın bir ben. Nasılsın?
Bugün birazcık sağanak yağmurluyum.
Ümraniye'ye güneş gibi doğamadım bugün sanırım.
Ya Ümraniye'ye birazdan yağmuru kesmek için uğrayacağım. Daha henüz güne başlayamadım. Muhteşem bir gün olacak. İddiadayız biliyorsunuz ki. Asla peşlerini bırakmayacağım. Yine şu yanlışa düşüyorlar. İkisi odaklandılar ve beni görmüyorlar. Bu ev böyledir. Onlar ikisinden biri alacağını düşünsün. Son güne kadar gelip ellerinden o kolyeyi de iddiayı da ben alacağım.
Ramazan'ın ilk gününde iftar yemeği için nereye gidiyorsun?
Bu iftar yemeği tabii ki de İzmir'de. Güzelbahçe'deyiz. Ailem var. Geniş bütün aile toplanmış. Hep birlikte bir restoranda yemek yiyeceğiz.
Alışveriş başlasın mı?
Hemen başlayalım. Haydi gidelim.
Günaydın Özde. Nasılsın?
Bomba gibiyim her zamanki gibi. Ramazan'ın ilk günü de tüm Müslüman aleminin güzel, bereketli bir ayı olsun inşallah. Zaten huzur dolu bir ay. Onun için ben de bugün güzel başladım.
Dün tam puan yarışında sadece 3 kişi kaldınız. Ne diyorsun bu duruma?
Dün tam puan olarak ben, bir ben ve su aldık. Ama eminim ki bu tam puan yolunda bir bir döküleceklerdir. Hoş bir ben de zaten her zamanki garanti kombinlerinden, şalvar etek kombinlerinden birini yaptı. O da daha üçüncü günü görmeden muhtemelen bu iddiadan sıyrılıp gidecektir. Su ile ben biz bu haftayı tamamlarız diye düşünüyorum.
Daha fazla üşümeden mağazaya girelim istersen. Günaydın Su.
Günaydın herkese. Bugün çok güzel bir gün. Ramazan'ın başlamasıyla bugün şahane bir güne uyandık. Ve tabii ki herkesin Ramazan-ı Şerif'e hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun bu mübarek ay. Tabii ben neden bugün mutluyum? Çünkü dün tam puan aldım. Hala iddiadayım. Özde, bir ben ve ben iddiayı devam ettiriyoruz. Tam puan iddiasını bu hafta gerçekten ikinci kez kolye almak istiyorum. Üst üste kolye takmak istiyorum. Çifte mutluluk yaşamak istiyorum. Hem üst üste kolye alacağım hem tam puan almış olacağım. Yani iddiaları peş peşe kazanmış oluyorum. O yüzden de şahane bir kombin yapmak istiyorum bugün.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Bugün nereye gidiyorum hemen söyleyeyim. Ben şimdi ailem tabii uzakta olduğu için onlarla bir iftar yemeğim olmayacak. Çocuklar yararına bir vakfa üyeyim. O vakıfın ilk iftar yemeği var. Oraya gidiyorum otelde. Böyle bir konsept yaptım. Ve zaman kaybetmeden alışverişe başlayalım.
Günaydın Rümeysa.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, çok mutluyum. Bugün çünkü Ramazan'ın ilk günü ve benim için çok özeldir Ramazanlar. O yüzden çok heyecanlıyım.
Heyecanını dindirmek için alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
İlk iftar yemeği için yarışmacılarımız kombin seçmeye başlarken Emel yine macera peşinde.
Selam, kolay gelsin. Ya şu bisiklet kimin acaba? Şuradaki mağazaya kadar gidip gelsem çok ıslandım.
Tabii ki gidebilirsiniz hanımefendi ama
Sizin mi? Yok, yere düşmem. Bir açsana ya, 2 dakika şu mağazaya bineyim gideyim.
Çantanı bana ver istersen.
Ay kaçıyorum, çekil, çekil.
Başla bakalım pedallamaya.
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan. <laughs> Emel Başkan geliyor. Önüme geçme dış ses, önüme geçme.
Mağazayı geçmedik mi Emel?
Geçtik mi?
Geride kaldı mağaza. Hadi dönelim.
Ya geç kalmayalım derken sen de dış ses beni kandırıyor musun yoksa? Ama mağaza burada, burada. Koş.
Dikkat et, tekerlerin kaymasın.
Okey. Ay Emel Başkan geliyor.